Ağır üzüntülerini de yaşadık. 3 Temmuz dönemi gibi çok zor, ağır baskı altında kaldığımız, taraftarlarımız dışında herkesin bizi yalnız bıraktığı tarihi bir mücadele döneminde yaşadık. Yani iyisi de kötüsü de her şeyi yaşadık. Milyonlarla şampiyonluk sevinci yaşarken de, camiamızla omuz omuza hain terör örgütüyle mücadele ederken de, yani iyi günde de kötü günde de her zaman iyi ki Fenerbahçe'yim demekten de vazgeçmedim. Çocuklarıma da aynı şekilde öğretmeye çalışıyorum. Değerli basın mensupları, sevgili Fenerbahçeliler, bugün sizlerle iki konu paylaşacağım. Bir tanesi geçen hafta tamamladığım sezonla ilgili fazla detaya girmeden küçük bir özet yapacağım. Sonra da şahsımla ilgili aldığım kararı sizlerle paylaşacağım.